Adama zamanında ampul takmışlar. Far kapaklarını ampulün arkasındaki kapakları takmamışlar. Görüyor musunuz? Sinek, kelebek, böcek her şey girmiş. Bak burada da bir tane arı var. Maşallah. Çok güzel. Evet. Aracımız Opel Corsa. Bu arkadaşa Bolu Sanayi'de bu ampulleri tak, L E D'e çevirmek için ee, L E D ampul takmak için tampon sökülecek demişler. Doğru mu abicim?
Evet, doğru.
Ha. Bizzat kendisi söyledi. Tampon sökülecek demişler. İşte nereden baksan iki buçuk üç lira tamponu sökmeye takmaya para alırlar. İşte ampulü de bedavaya taktık derler ama işte ampulün de bedelini alırlar artık bin bin beş yüz neyse. Biz bunu hiç e, şey yapmadan, e, tamponu sökmeden e, ampulleri taktık. Bir de şu ayrıntıyı da önceden söylemiştim yine. Şu sinekleri görüyorsunuz farın içinde. Bunların öncesindeki araç sahibi far kapaklarını, yani ampulleri değiştiğinde far kapaklarını takmamış. Zor gelmiş takmak. Ve içine kelebek, böcek, arı, sinek her şey girmiş. Yani işi düzgün yapmak lazım. Farını da arkadaşım parlattık. Buralar bayağı yanıktı. Güzel bir parlama yaptırdık. Gayet güzel oldu. Hayırlı olsun Okan Bey'e. Evet.